Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yepyeni ürünlerle bir makyaj videosu hazırlıyorum sizlere. Aralarında inanılmaz merak ettiğim ürünler var. O yüzden hemen videoya başlamak istiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresinden de takip ederseniz çok sevinirim. Hadi hemen videoya başlayalım. Gördüğünüz gibi bugün dudağımda nemlendirici vesaire hiçbir şey yok. Çünkü yeni deneyeceğimiz bir dudak peelingi var. O da size alışveriş videosunda gösterdiğim Laction markasının Exfoliating Soft Lip Scrub isimli bu dudak peelingi. Hemen arkasında yazana bir bakmak istiyorum. Yumuşak dudak peelingi olarak geçiyor. Ölü deriyi giderir, dudakları nemlendirir diyor. Bir dakikada uygulama kolaylığı, şeker mikropartikülleri içeren bu scrub dudaklarınızdaki ölü deriyi saniyeler içerisinde giderir. Pantenol ve polimerler ile zenginleştirerek dudaklarınızı besler, yumuşatır ve parlak tutar demiş. Parlak bir görüntü için dudağımızda bir miktar ürünü bırakabilirmişiz ya da mat bir görüntü için mendille fazlasını silebilirmişiz. Hemen bir açalım bakalım. Şöyle tüp bir ambalajda geliyor. Hemen elimin üstünde bir yapısına bakmak istiyorum. Ay rengi çok tatlıymış. İçerisindeki o partikülleri minik minik şeker taneleri gibi hissedebiliyorum. Bu arada rengi inanılmaz tatlı. Dudaklarıma güzelce içerisindeki taneciklerle peelingimi yaptım. Ben havlu peçeteye silmeyi tercih ediyorum. Yani evet, dudağımı birazcık daha pürüzsüzleştirdi ve yumuşattı ama ben mükemmel bir peeling etkisi alamadım şahsen. Ama zaten üzerinde de yumuşak etkili olduğunu söylüyor. Ben şahsen birazcık daha yoğun etkili olanları tercih ederim ama sizin eğer dudaklarınız çok hassassa, ne bileyim çok kanıyorsa günlük kullanım için böyle bir dudak peelingi tercih etmeyi düşünebilirsiniz. Şimdi hemen size favoriler videomda gösterdiğim Hurraw markasının bu lip balmını uyguluyorum üstüne. Bugün fondöten olarak L'Oreal'in Infallible serisindeki Matte Cover fondötenini kullanacağım. Bu fondöteni çok beğendim. Tam benim cilt tipime uyan bir fondöten. Fakat öncesinde bir nemlendirici bazla uygulamayı daha çok sevdim. O yüzden Wet n Wild'ın Photo Focus serisindeki Hydrating bazını kullanacağım. Şöyle cildimde her yere geçiyorum. Bu baz hem güzel nemlendiriyor hem de bir serinlik hissi veriyor sürerken. O yüzden bayağı seviyorum bunu. Zaten stick formda kremsi bir ürün olduğu için Cilde sürerken daha yayılmaya başlıyor. Ben de elimle şöyle biraz yayılmasını sağladım. Ve şimdi fondötene geçiyorum. Bendeki rengi yüz elli beş numara Natural Rose rengi bu arada. Bugün bu fondöteni seçtim çünkü yeni bir fırça deneyeceğim. Bunu alışveriş videomda size göstermiştim. Real Techniques'in Brush Crush serisindeki üç yüz bir numaralı fondöten fırçası. Real Techniques'in bu Brush Crush serisini zaten çok seviyorum ve limited edition ürünler olunca üstüne bir de indirimde yakalayınca denemek istedim. Bu galiba şu zamana kadar kullandığım tasarımı en güzel olan fırça. Sadece fondöten uygulamak için biraz fazla büyük geldi gözüme ama bakalım nasıl olacak. Hmm, biraz uygularken sanki Duofiber fırçalar gibi davranıyor. Fondötenimi uyguladım. Şimdi şunu söyleyebilirim ilk izlenim olarak. Fırçası cidden çok büyük. Yani hele ki yüzünüz birazcık daha küçükse, yani mesela şu kısımlara girerken çok zorluyor veya şu saç diplerini uygularken zorluyor ama fondöteni hakikaten çok güzel uyguladı. İlk başta uygularken sanki çizgi çizgi yapacakmış gibi hissettim. Çünkü hani Duofiber fırçalarda genelde bu vardır ya. Bu arada bu tam olarak öyle değil ama o kıllarının yapısı benziyor. Demek istediğim bu. Başta çizgi çizgi yapacak sandım ama kesinlikle öyle bir şey yapmadı. Şu an cidden baya baya güzel uyguladı. Ve fırçanın şu özelliğini de beğendim. Kıllarının içine çok fazla ürün çekmiyor. Daha çok olduğu yerde karıştırmanızı sağlıyor. Dolayısıyla az ürünle daha çok kapatıcılık elde edebiliyorsunuz. Ben bayağı beğendim şu an valla. Kapatıcı olarak da Essence'in Camouflage Plus Matte Concealer isimli bu kapatıcısını uygulayacağım. Bendeki rengi otuz numara Light Honey rengi. Çok seviyorum bunu biliyorsunuz. Bunu da bazen videolarda soruyorsunuz. Bu fırça da Real Techniques'in üç yüz numaralı fırçası. Aslında bu sanırım far fırçası olarak geçiyordu. Ama bununla çok güzel kapatıcı da uygulanıyor. Pudra olarak da yine Essence'in All About Matte isimli transparan pudrasını kullanıyorum. Bugün aslında Revolution'ın krem kontür paletini kullanacaktım ama unutup pudra uyguladım yüzüme. Artık bu başka bir videoya kaldı. Onun yerine yine Revolution'dan bir kontür paleti kullanayım o zaman. Roxy'nin kontür ve aydınlatıcı paletini kullanacağım. Bunu çok eski bir videomda kullanmıştım. Yani epey oldu. Yaklaşık bir yıl falan olmuştur. Ve kontürümü uygulamak için de aslında tabii ki bunu krem kontür için getirmiştim. Ama yine de toz için de deneyelim istiyorum. Yine aynı Brush Crush serisindeki üç yüz üç numaralı kontür fırçası.
Gördüğünüz gibi yanlardan basık ve kesik uçlu bir fırça. Bunun kılları inanılmaz yumuşak. Yani şu fondöten fırçasından çok çok daha yumuşak. Ben bu toz ürünü de güzel uygulayacağını düşünüyorum. Şimdi bu kontür paletinden şuradaki rengi alıyorum. Ve tam elmacık kemiğimin altına bırakıyorum. Birazcık da çeneme geçiyorum. Şu burun kenarı için ucu birazcık kalın gibi geldi ama ben yine de deneyeceğim. Aa, yo, çok da öyle kalın gelmiyor. Bu kontür fırçasını gerçekten çok beğendim. İnanılmaz yumuşak ve sadece oturtmakla da kalmıyor. Şu kısımlarda da gayet güzel dağıtabiliyor kontürü. Çok beğendim gerçekten bu fırçayı. İyi ki almışım. Yani hem tasarımı müthiş hem de performansı çok iyi. Bayağı memnun kaldım şu an. Şimdi deneyeceğim tabii fondöten altına bir de likit allık vardı ama bunu yine de uygulayacağım. Çünkü çok merak ediyorum. N Y X'in Sweet Cheeks allıklarından Baby Doll rengi Soft Cheek Tint Blush Mousse olarak geçiyor. Yani köpük formunda sanıyorum biraz. Bunu ilk geldiğinde sadece elimin üstünde deneyerek rengine baktım ve rengini inanılmaz beğendim. Şimdi hemen size de yakından göstereceğim. Renk inanılmaz şeker gerçekten. Şimdi ben yine bu elimin üstüne birazcık alacağım. Fazla fazla alacağım biraz. Ondan sonra parmağımı alıp o şekilde uygulayacağım. Çok mu oldu acaba bu? Çok kolay bir şekilde dağılıyor, öncelikle onu söylemeliyim. Ben hani birazcık daha sabitlenecek mi acaba diye korktum ama yok, gayet güzel dağılıyor. Çok az bir şey burnuma bırakıyorum. Yalnız inanılmaz pigmentliymiş. Ben bu kadar pigmentli olacağını düşünmemiştim. Elimin üstünde çok fazla miktarda ürün kaldı. Hatta bunun bile üzerinden şöyle birazcık fondöten fırçamla geçeceğim. Bence allığın görüntüsü çok tatlı duruyor. Böyle masum masum bir etkisi var bence bu allığın. Şimdi sırada yeni deneyeceğimiz bir aydınlatıcı var. Bu da yine krem bir ürün. Çünkü istemiştim ki bu videoda bütün krem ürünleri birlikte deneyeyim. Fakat maalesef dediğim gibi pudrayla sabitledim. Ama olsun, yine de bu aydınlatıcıyı da uygulayacağım. Miss Cop markasının krem aydınlatıcısı. Bunun herhangi bir rengi var mı diye bakıyorum ama sanırım yok.
Ürünün dokusu yağ gibi, yani eliniz sanki böyle kreme dokunur gibi değil de yağ dokunur gibi oluyor. Aydınlatıcının içerisinde çok minik minik simler var. Hani eğer sıfır sim istiyorsanız aydınlatıcılarda bu sizlik olmayabilir. Ama simleri beni rahatsız edecek boyutta değil. O yüzden ben şu an için sevdim. Bakalım bir de uygulayalım yanakta nasıl duracak. Bu arada az önceki allık fondöteni hiç oynatmamış yerinden. O özelliğini de bayağı sevdim. Şimdi aydınlatıcıya geçelim. Bu arada aydınlatıcı bayağı bayağı ıslak görüntüde duruyor. Öyle aşırı yoğun bir parlaması yok. Birazcık daha hani yani yine aydınlatıcı sürdüğüm belli olsun ama doğal dursun isteyenler için bir ürün. Ben bayıldım. Cidden ıslak görüntüde duruyor. Bir kat daha geçeceğim ben üstüne. O kadar kolay dağıtabiliyorsunuz ki. Hemen şöyle buruna birkaç pıt. Şurada yanlışlıkla biraz sürttüm. O yüzden fondöteni açtı mesela. Şöyle pıt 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 kibar hareketlerle uygulamak gerekiyor. Aydınlatıcı çok güzel durdu fakat o fondöteni açtığım yer hala kapanmadı. O yüzden birazcık kapatıcıyla geçeceğim. Şu an çok daha iyi durumda. Ben gerçekten aydınlatıcının duruşuna hayran kaldım. Çok doğal, ıslak bitişli, nefis duruyor ya. Ve yakından baktığımda, cildime uyguladığımda o elimdeki o minik simler bile görünmüyor. Gerçekten süper bir ürün bu. Ve fiyatı da o kadar uygun ki kaçırmayın bence bunu. Eğer bu tarz krem aydınlatıcıları seviyorsanız. Şimdi kaşlara geçiyorum. Kaşlarım için The Balm'ın kaş kalemini kullanacağım. Bendeki rengi light brown rengiymiş. Bu kaş kalemi maalesef kaşlarımı fena halde yoluyor. Ama uyguladığımda da cidden çok güzel duruyor. Ama yani her uygulamamda elimde mutlaka iki üç tane kılım oluyor. Biraz üzücü. Kaşlarımı sabitlemek için de N Y X'in Bare With Me koleksiyonundaki bu kaş sabitleme jelini kullanıyorum. Ve kaşlarda tamam olduğuna göre şimdi sıra geldi göz makyajına. İnanılmaz merak ettiğim bir far paletini deneyeceğim. N Y X'in yeni gelen Diamonds and Ice Please koleksiyonundaki bu far paleti Mega Shadow Palet olarak geçiyor. İçerisinde toplam on altı tane renk var. Renkler müthiş görünüyor. İçerisinde glitter'a benzeyen farlar görüyorum. Bakalım nasıllar? Bunu hemen birlikte yakından inceleyelim.
Şimdi öncelikle paketin ambalajı hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Evet, çok güzel bir tasarım var fakat karton bir ambalajı var. Yani aslında bu hafif oluşuyla bence artı bir yön ama birazcık basit görünüyor açıkçası. Ve içerisinde de herhangi bir aynası bulunmuyor. Bu arada bu paletin indirimsiz fiyatı iki yüz lira. Ben Watsons'ta yüzde elli indirimde yakaladım ve yüz liraya aldım. Fakat yüz veya iki yüz fark etmez. Bence içerisinde bir ayna olmalıydı. Yani olsa iyi olurdu. Ama ambalajının tasarımı şık mı? Bence çok şık. İçerisindeki renkler çok güzelmiş. Gerçekten bayıldım. Güzel olacağını az çok tahmin ediyordum fakat bu kadar beğeneceğimi tahmin etmemiştim. Özellikle de dört beş tane rengi ayrı bir sevdim. Onları tahmin ediyorsunuzdur mutlaka. Mesela şuradaki altın rengi, şuradaki yeşil renk, şu ikinci sıradaki pembe rengin içerisinde çok güzel yansımalarda simler var. Aynı şekilde bu da ve bu da aslında beyaz gibi görünüyor fakat bunun da içerisinde pembe simler var. Sadece hani şu alttaki iki rengi çok kullanır mıyım bilmiyorum ama onun dışında diğer on dört rengi rahat rahat kullanacağıma eminim. Çok güzel duruyorlar. Bakalım nasıl bir makyaj yapacağız bununla. Benim gönlüm aslında şunu da kullanmak istiyor fakat bir yandan da şu en sevdiğim renk oldu. O yüzden galiba bu makyajda onu kullanacağım. Bu arada palette hem açık rengin, mesela şuradaki gibi bir ten renginin oluşu, şuradaki gibi bir geçiş renginin oluşu ve dış köşeleri koyultmak ya da kirpik dibine şöyle eyeliner gibi bir etki vermek için koyu renk kahvenin oluşu benim çok hoşuma gitti. Ben ilk olarak buradaki geçiş rengiyle başlıyorum. Bu arada palet öyle çok fazla tozutmuyor. O anlamda beğendim. Şu an fırçayı alırken neredeyse hiç tozutma olmadı. Rengi müthiş bir şekilde veriyor. Az önce paleti tutarken şu iki renge tırnağımı batırmışım ve oralar bozuldu şu an. Neyse. Ben şimdi direkt şu renge geçmek istiyorum. O çok beğendiğim, içerisinde hem mavi hem pembe tonlarında ışıltılar olan renk. Fırçamı biraz ıslatarak kullanacağım. I Heart Revolution'ın makyaj sabitleme spreyini kullanıyorum. Bu şu an elimdeki vanilya ve Hindistan cevizli olanı. Bu spreyin çilekli ve kremalı olanı da kullandım ve o da çok güzeldi. Aklınızda olsun. Şimdi hemen bunu oturtmaya başlıyorum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Umarım kameradan yansımaları belli oluyordur. Rengi inanılmaz beğendim. Çok güzel duruyor. Kafamı bir çeviriyorum pembeye dönüyor. Bir çeviriyorum lilaya, maviye dönüyor. Müthiş bir renk gerçekten. Şimdi hemen onun yanındaki şu koyu pembe renkten alıyorum. Ve bununla dış köşelere geçiyorum.
Pigmentasyonun güzelliğine bakar mısınız? Ve palette hangi rengi görüyorsam göz kapağımda da aynı rengi görüyorum. Bu, bunu çok seviyorum. Yani paletlerde aradığım ilk özellik galiba bu. Renkler çok kolay dağılabiliyor, karışabiliyor. O anlamda da performansı gayet iyi. Ardından şu ten renginden birazcık alıyorum küçük bir fırçaya. Ve kaş altımı bununla minik minik dağıtıyorum olduğu yerde. Alt kirpik dibinden de birazcık şuradaki mat renkle geçmek istiyorum. Göz pınarlarıma da şunu uygulamak istiyorum. Bu palette beyaz gibi görünüp aslında pembe yansımaları olan renk. Bunu da yine fırçamı ıslatarak kullanacağım. Çok tatlıymış bu renkte. Göz makyajı bence şu an nefis görünüyor. Yani inanılmaz beğendim. Ve uyguladığım bu allığın rengi de şu an göz makyajıyla bayağı bir bütünlük sağladı. Valla süper bir video oluyor bu şu an. Şimdi sırada daha da güzel ürünlere geçiyoruz. N Y X'in yeni göz kalemleri çıkmış. Epic Wear isimli bir seri. Hatta bu Epic Ink Liner var ya, hani oldukça kalıcı, simsiyah, herkesin çok sevdiği eyeliner. Bu serinin göz kalemleri ve ben bunlardan üç farklı rengini aldım. Şimdi bunları sırayla birlikte deneyelim. İlk olarak Fierce Purple rengiyle başlıyorum. Bu rengin adı da Chill Blue. Ve sıradaki rengimizin adı da Emerald Cut rengi. Bunların kargosu elime geldiği gibi dışarı çıkarken şu mor olanı denedim ben. Ve inanılmaz kalıcı. Gün sonuna kadar asla dağılmadı. Hiç elimin üzerine deneyip dağılma testi yapmadım ama gözümde hiçbir şekilde akma vesaire yaşamadım. Ve rengi çok güzel. Bu mavinin içerisinde ışıltılar varmış. Ben bunu bilmiyordum açıkçası. Hani ışıltılı mavileri falan çok sevmem aslında ama bunun tonu hoşuma gitti. Ama kesinlikle şu ikisi favorim oldu. Bu yeşilin rengi ne kadar güzel. Tam olarak Antep fıstığının rengi bu. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi aslında bu makyaja mor daha çok yakışır bence ama bir şunu denemek istiyorum. Önce bir göz altıma deneyeyim en iyisi. Bu arada özellikle size de sürerken gösterdim ki ne kadar yumuşak uygulandığını görün diye. Gerçekten kolay bir şekilde renklerini veriyorlar.
Çok güzelmiş. Şimdi birazdan elimin üstünde de deneyeceğim. Dağılıp dağılmadığına bakacağım. Ve eğer dağılmıyorsa bunlar yeni favori göz kalemlerim olacak. Çünkü inanılmaz çeşitli renkleri var. Daha almak istediğim birçok rengi vardı fakat hani ilk bir deneyip görmek istedim ve bu renklerini aldım. Gerçekten çok güzel çıktılar. Şimdi üstte de birazcık mordan geçeceğim. Ben şu an renklerin bütünlüğüne bayıldım. Maskaraya geçmeden önce hemen bir deneyelim bakalım bulaşıyorlar mı? Dağılma bulaşma yapmıyorlar ve elime de hiçbir şekilde geçmedi. Hemen maskaraya geçiyorum. Maskara olarak da L'Oreal'in Bambi Eye False Lash maskarasını kullanacağım. Bunu denediğim ilk videodan beri kokusunun geçmesini bekliyorum ama hala geçmedi kokusu. Kokusu beni gerçekten fazlaca rahatsız ediyor ama etkisini çok beğeniyorum. Ve bugün yeni bir lipgloss deneyeceğim. Selin Beauty markasının, yani Selin Ciğerci'nin markası Selin Beauty'den bir lipgloss aldım. Ben şampanya rengini aldım ve rengi çok güzel görünüyor. Ama henüz hiç denemedim. Birlikte deneyeceğiz şimdi. Ambalajı cidden çok şık. Şöyle gördüğünüz gibi aplikatörünün ortasında bir boşluk var. O da sanıyorum ürün çok fazla gelmesin diye yapılmış bir şey. Bu gloss'un içerisindeki simler o kadar güzel yansıyor ki her renkte simler var. Ben bunu başta şeftali tonlarında ve pembe tonlarında yansımaları var diye düşünmüştüm ama hayır. İçerisinde her renkte yansıma var. Çok güzel görünüyor. Şeftali alt tonu var fakat öyle çok pigmentli bir gloss değil. Evet, mesela şu an uygulama yaparken ürünün fazlası ben bunu dudağıma uygularken diğer kısımdan dışarı çıkıyor. Bence çok mantıklı bir çözüm yapmışlar buna. Duruşunu çok beğendim. Bu içerisindeki simler dudakta da çok güzel görünüyor. Öyle abartılı bir yapışkanlığı yok. Öyle rahatsız edecek boyutta değil. Vallahi cidden çok beğendim bunu. Bana birazcık Revolution'ın Diamond serisinde miydi neydi? Lip glosslarını hatırlattı. Fakat ondan çok daha ince yapılı. Onlar bir tık daha kalın yapılı lip glosslardı. Bu onlara göre daha ince. Ve makyajım bittiğine göre şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Ve videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.